Kabe, İslam'ın en kutsal mekanıdır ve Müslümanların kıble yönüdür. Mekke'de Mescid-i Haram'ın merkezinde yer alır. Kabe'nin İslam tarihindeki ve Müslümanların ibadet yaşamındaki yeri son derece büyüktür. Kabe'nin tarihi, İslam inancına göre Adem aleyhisselama kadar uzanır. İlk olarak Adem tarafından inşa edilip Nuh tufanından sonra İbrahim aleyhisselam ve oğlu İsmail aleyhisselam tarafından yeniden inşa edilmiştir. Kabe, dört köşeli ve yaklaşık küp şeklinde bir yapı olup siyah örtü, kisve ile örtülüdür. Bu örtü altın işlemelerle süslenmiştir ve her yıl hac döneminde yenilenir. Hacerül Esved, Kabe'nin doğu köşesinde yer alan siyah renkte kutsal bir taştır. Tavaf edenler bu taşı selamlamak ve mümkünse dokunmak isterler. Rükni, Yemani, Hacerül Esved'in bulunduğu köşenin hemen karşısında yer alır ve tavaf sırasında burada dua edilir. Müslümanlar Kabe'nin etrafında yedi defa dönerek tavaf yaparlar. Bu ibadet hac ve umre ibadetlerinin bir parçasıdır. Hac, İslam'ın beş şartından biridir ve Müslümanların ömründe en az bir kez yerine getirmesi gereken bir ibadettir. Hac sırasında Kabe'yi ziyaret, Arafat'ta vakfe, Mina'da şeytan taşlama gibi ibadetler yapılır. Kabe'nin örtüsü olan kisve, her yıl hac mevsiminde değiştirilir. Siyah renkte olan kisve, altın işlemelerle süslenmiş olup üzerinde Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazılıdır. Kabe, sadece bir yapıdan çok daha fazlasıdır. Müslümanlar için manevi bir merkez ve birlik sembolüdür. Rabbim, isteyen herkes için hac ziyaretini mümkün kılsın inşallah.